Sırada çocukların hayal gücünün nasıl sınır tanımadığını, iyi ki de öyle diyelim, gösteren bir haber var. Haberimizin kahramanı Necdet Komutan. Komutan dediğimize bakın, o bir çocuk sesinden anlayacaksınız zaten. Ama yaptığı şey muhteşem. Askerleri kümesteki tavuklar.
Askerler toplanın. Tüysüz toparla takımı. Çabuk çabuk hemen hemen hadi. Diğerleri nerede tüysüz, topla herkes hadi. Geç gelen şınav çeker ona göre.
Tavukları asker gibi eğitti, herkesi şaşkına çevirdi.
Arkadaşlar şimdi size eğitim nasıl olur onu göstereceğim. İyi bakın.
Bartın'da tavuk ve horozlara verdiği eğitimi bilgisayar oyunu efektleriyle birleştiren Necdet isimli bir çocuğun sosyal medyada paylaştığı görüntüler büyük ilgi çekti.
Şuraya bak, daha yeni geliyorlar. Neredesiniz siz? Bundan sonra toplan emrini duydum hemen buraya geleceksiniz. Önemli bir göreve gideceğiz şimdi. Öyle sağda solda böcek kovalamak yok. Sayım yapacağım şimdi. Geçin bakayım sıraya. Hadi.
Kümes sakinleri komutanlarının bir dediğini iki etmedi.
Geçin.
Geç kalansa azarı yedi.
Oo, hiç gelmeseydiniz. Nerede geziyorsunuz siz? Kırmızı tüy. Şu geç gelenleri şınav çektir.
Tavuk ordusunun görüntüleri internette fenomen olma yolunda hızla ilerliyor.
Boş verin sayımı falan, şimdi harekete geçiyoruz hadi. Herkes benimle gelsin. Hızlı olun.
Hadi hadi hadi. Takım halinde gidelim. Anlaşıldı, tamam.
Yürümeyin, koşun. Çabuk olun.
Eline sağlık güzel kardeşimizin. Şimdi kısa bir ara, daha sonra kapanışın tekrar buradayız tabii.